Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha, üç Türk. Ana bu sefer üç Türk. Dur bakayım. Bizim takımın sesini açayım bir. Benim bu ayarlar niye böyle karışmış ya?
I need a weapon.
Tamam. Neyse ya, anlamadım. Boşver. <clears throat> O kadar da önemli bir şey değildi. Oraya yüz yirmi üç kim ya? Dünyaya girdi. Sen bir git bakayım. Kim oldun belli, ne oldun belli değil. Uçağı ona vereceğinizse bana verin. Allah bilir. <clears throat> üç gitmiş. üç gitsin. Ben daha böyle gidiyorum. Pochinki'ye doğru. Paşin, poş, Pochinki, Pochinki, Pochinki. Neyse ne işte. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Oradan hiçbir şey anlamadım da. Şöyle inelim bakalım aşağıya. doksan sekiz kişi var. Daha ge-, gerçi oyuna yeni başladık. Şöyle indir bizi, indir bizi, indir, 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 indir. Heh, şöyle in bakayım aşağıya doğru. Heh, gene mi biri burada? Gene mi biri burada? Lan ne ki ya, aşağıya atlıyoruz hemen biri basıyor burayı. Kapat geri. Olay biri burada. İnternet sağlı. Şimdi Oman nerede? Oman'ı bulmam lazım.
I need a weapon.
Bitti. <laughs> Hiçbir şey yokmuş ki pakette. <laughs> Hiçbir şey yokmuş ki. Ben de bir ümitle açtım ama o A K çıktı. İyidir abi, iyidir. İyidir, başarsın. Heh, bir mal daha geldi.
I need a weapon.
Üst kata mı çıktım? Ağzına tükürdüm dedim sen. Sen hayırdın. Aa yaşıyorlar. Ana yaşıyorlar. Başla başlamaz öldürdüm. <laughs> Daha oyuna anca başladı. Ben üst kata oradan gidiliyor, sağ olasın.
I need a weapon.
Bak kim o silah isteyen?
I need a weapon.
O küçük bisiklet var. Oh, kırmızı alanı da bize attı. Nasıl sattı o çocuk? Orospu çocukları. Kırmızı alanı da bize verdiler ha. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam dışarıda dışarıda dur. Şu balkona bak. Burada bir şey var mı? Biz onu ben ne yapayım ya. Bir pompalımız güzel. Bir de keleşimiz var. Keleş. Tamam burada bir şey yok. Mutlamışlar ki burayı. iki x var abi. Her şey kabulümüzdür. Ne ekersin elinle, o da gelir seninle yani kısacası. Atla. Burada ne var bakalım. Ananı avradını. Uf, kafamıza mermi gibi iniyor. Kaç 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 kaç. Şöyle atla içeriye. Biz kafayı çıkarmıyor. Aa bitti mi? Allah'a şükür bitti. Hiçbir şey anlayamadık ki. Bak şurada bir alışveriş yeri var. Çift M P yedi. Çift M P beş mi yedi miydi? M P yedi diye geçiyormuş. Az daha vuruyordum seni. Bizimkiymiş ya. Vallahi korkudan gidiyorduk az daha. Allah'ım. Araba var burada, çalışmıyor ki hiçbir. Hepsi bozuk. Hepsi sakat. Oh, bir tane güzel de baksana. Bir de uçuyor ama. <laughs> İnşallah düşman ya da başka biri değilmiş.
Abo. Allah canını almasın senin ya. Bilmiş. <laughs> Korkudan altıma et, etti değil mi? Oo. Q B S. Q B S. Kalsın ya. A K var bizde. Gerçi A K iyi mi bilmiyorum. İyidir herhalde. Gerçek hayatta iyi olduğuna göre. Burada da iyiymiş diye umu-, umut ediyorum. Ama ben şu pompalın yerine ben şunu bir alayım. Buna gerek yok. Bunu da yok. Bunu da at. Tamam. Şimdi de devam edebiliriz. Ne bizi mi bekliyor? Tamam gelelim dayı. V gitti. Ne sekiz sekiz. Çok da önemli değildi yani o kadar. Şurayı aç bakayım. Oh gene bir boşluk. Atla içeriye. Dört tane olmuş. Şuradan da atla içeriye. Albert'i ben ne yapacağım ya? Başkanım ama yani. Neyse şöyle atlayalım biz. O pezevenk bizi burada bıraktı gitti. Aman okudum yine. Madem geliyorum bizi de alsın. Buralarda bir şeyler olmuş yine diye düşünüyorum. İki x'i sen bundan buna al. Burada işler sakat galiba. Keleşte de görünmüyor ki. Keleşte diyorum pardon, iki x'te de görünmüyor ki. Böyle içeri girdik bir şey yok. Ay, ay. Şerefsiz kaçtı ya önümüzden. Denedim ama. Abi burada mı? Mal gitsene bile. Mal ya.
<laughs> Otodasa o korku yeter. Hah, bir gitsin ya. Bir, bizden çektiğimiz nedir bizim? Bizi vermişler birinin yanına. Allah'ım araba da yok. Allah bilir. Oh be, sonunda bir araba bulabildim. Aa dur, bizi bisiklet vardı. Kullansana ya. Mübarek ya. Ben bisikletin olduğunu hep unuttum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dur. Oğlum dur, ne yapıyorsun ya? Sür la sür. Hah. Bizim adamlar neyse. Şöyle bir gelelim bakalım. Biz böyle gidiyoruz da. Maşallah mermilerimiz bol bol. Vallahi bol bol. İlk yardım kiti lazım bize. Hiç ilk yardım kitimiz yok ki. Şöyle baksana. Dükkan jetonu. Gene mi bisiklet ya? Vallahi gene mi bisiklet ya? Sis bombası ver abi. İyi değil, kötü de değil. altı x mi? altı x'i ben buradan Q B'de koyalım. M dört yüz on altı bulursak da ona yerleştirdik. Tabi bulabilirsek bugün. Karşımıza çıkarsa bir M dört yüz on altı bir alırsak. Evet, sen aşağı atla kanki. Oğlum buraya geldik, burada hiçbir şey yok ki. Ama fakirhane burası. Ya bu evi işgal ettiydik. Gel içeri, gel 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 gel. Devam et. Bulacağım abi, ben bugün bir M dört yüz on altı bulacağım ya. İçime hiç de olmadı ama. <clears throat> Aşağıya atla, burada da hiçbir şey yok. Hepsi fakirhane. Bak gene başlıyoruz. Şöyle yardıma yardıma gideyim şuraya. Ya da ben alana doğru gideyim en iyisi.
Help!
Bas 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 bas. Sakın geride, sakın geride kalma. Dur şimdi inebiliriz. Dur bakayım bize
Please recall me.
bir de bizi sıkıyor. Kaç abi kaç kaç kaç. Siktir et bunları. Bu da patlıyor. Of. Tam götümüzde patlıyordu aslında. <laughs> Vallahi billahi. Oğlum bu ne? Nereden geldik biz ya? Maşallah amma da uzun bir yermiş ha. Git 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 git. Dur bakayım nasıl olacak. Dur. Burada bir burada at var. At demek tehlike demek. Yani at varsa birileri mutlaka vardır. Burada da at varsa birileri mutlaka vardır. Burada kimse yok. Bu ev boş. He, bir nane yemiş dedim. O götürür de kurtarmayacağım. Başka bir de kurtarsın. Oğlum buraya notlamışlar ya. Yani ses bombası var ama. <clears throat> Boğazlarım tıkandı ya. Vallahi billahi. Araba çalışır abi. Bunu atlasam şu olur mu? Şimdi biz haritadan bir bakalım biz neredeyiz abi. Ha, yukarı doğru gidelim biz. Şöyle bir ilerleyelim. Aa, Çağrı Kulesi'ne gidelim dur. Çağrı Kulesi kapandı mı? Kapandı herhalde. Haritada göstermiyor. Dur. Sukula yakın bir bölgede.
Bir dakika bir dur bakayım. Neyse geldik ya, şurası zaten. Nereden devam edeceğiz? Burada gösteriyor. Çok tehlikeli bir yere denk geldik. Başka şansım yok. Çağrı Kulesi çalışmıyor mu? Ve Çağrı Kulesi çalışmıyor. Boşuna mı geldik yani? Neyse o zaman devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biz buradan tüle, tüye, biz buradan tüyelim. Bunlar bizi öldürmeden önce. Şu yukarılara, yukarılara geç. Onlar birbirlerini öldürsün, bayağı azalsın. Burada birileri olabilir. Ama notlanmış gözüküyor işte. Baksana hiçbir şey yok. Sıfır valla. Karşımıza hiç mi adam çıkmaz? Bir iki tane adam çıktı, tamam, başka yok. Neyse gidelim buradan ya, buranın, buraya. Buraya çökmüşler. Ben şimdi de geliyorum. Şu işareti ben bir kaldırayım. Neyse gidelim bir yandan ya. Dur bunu atlayalım. Sür kanki. Bunlarda hiçbir şey yok. Ha, konusu yok bunun değil mi? yirmi ile kendimize keleş alabiliyor muyduk acaba? Bastın. Dur. Bir. Heh. Sür bakayım. Biz arada dıgır dıgır gideriz.
İyi, burada durduğun iyi oldu. Belki M dört yüz on altı buluruz. Allah gitme başka yere. Allah billahi ya. Orada hep dolu dolu ha. Dur la, beni, beni terk edip nereye gidiyor? Bas kanki. Bas. Gidek uzak diyarlara. Dolu lan. Biz de nasıl sarılmışız. Neyse, aklımıza kötü şey getirmeyelim. Öyle bir şey yok. Oğlum sen bizi buralara getirdin ama burada bir şey yok ki. Baksana. İçerisi bomboş. Fakirhane diyor. Hep çanta var. Gene bir şey bulamadık ya. Neyse dur bari şu mermileri alayım da. Yazık olmasın. <laughs> Geldim. Geldim. Bas kanki, devam et. Oğlum sen niye bizi şeye götürüyorsun? Şu alanı küçültün bakayım. Dört tane nerede? Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? altı x'i ver kulübeden keleşe. Nerede olmuş? Şimdi şu evlerden birinde de buradan da gözü, gözükmüyor ki. Biz kendimizi iki mi dört mü? Üç kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi kanka, hadi kanka. Heh. Biz buradan nasıl kurtulacağız? Bir gelebilseydim. O orada bir yerde de. İşte görün, görünmüyor. Herifler bizi fena sıkıştırdı.
Hadi hadi hadi. <clears throat> Eyvallah kanka, eyvallah. Oğlum adamlar bizi çok fena sıkıştırdı ya. Kubeze vuramıyor mu? Vuramıyoruz değil mi? Şuradan da gözükmüyorlar ki. Adamlar çok iyi. Dur, dur at dur. At dur. Oo, benim şeyler bitmiş mi? Anasını. İşte adam, adam gözükmüyor ki. Sen, aa, adamı gördüm ya. Ben şunu, beni öldürsünler. <clears throat> Hadi lan birinci olmayı oynayın, oyna hadi. Hadi üç.
Oradan gitme. Hayır hayır. Aha. Hadi kaç kaç kaç. Adam tam oradan beri vurmuş ya. Altıncı olduk. Ama olmadı ya. Vallahi. Bakalım. Çok hücre diyor. Çok hücre diyor. Bundan varmış. Şunları bir birleştirelim. Bir de sizinle şimdi paket açılımı yapalım. Evet, şimdi şundan başlayalım. Klasik sandık kuponu yok, bu malzeme sandık kuponu varmış. Dört tane var. Hadi bakalım. Şimdi geç yaptım. Yeniden dene diyorum. Tekrar birleştiriyorum. Bir tane verdi. Yeniden geç. Bunu verdi. Bunlarda çok bir şey yok zaten. Klasik sandık. Klasik sandık şeyi. Ve bir modifikasyon uzun oldu. Aa, kask verdi. Ben ama şey kaskı falan verdi. Tamam, düş aşağı. Ve bir modifikasyon falan. Yok yok, vermedi.
Şu set gelmiş, şık asalet setini parçalayalım. İpi kazanalım böyle. Burada bu mu geldi yine? Yok. Bu mu geldi? Yok lan oğlum, bize ne geldi? Dur, biz yeni bir şey aldıydık. Oğlum biz yeni bir şey aldıydık ya. Bu gelmiş. Onun da parçalayıcısı. Oğlum biz demin ne aldık ya? Allah Allah. Dur. Bunlar vardı zaten bende. Lan. <laughs> Tipe bak. Neyse dur. Deniz kovasını. Alalım nerede? Heh. Evet arkadaşlar. Şeyden de bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.